Hepinize merhaba gençler. Bugün Earn To Die serisiyle beraber karşınızdayım. Bugün arkadaşlar en son bildiğiniz gibi bu arabayla fullleyip şey almıştık. Otobüse para biriktirmiştik. Ve bu bölümde de otobüs alacağız arkadaşlar. Evet, bu normalde Shadow Fight serisinden sonra gelecekti bu seri ama şu an benim telefonum eski telefon olduğu için ben o videoyu rahat çekemeyeceğim. Kasıyor, işte tutulma oluyor. Bu yüzden de yakın zamanda yeni telefonum olacak. Onu da arkadaşlar rahat bir şekilde çekeceğim. Yoksa başka türlü olmayacak. Neyse. Bu sefer kendi isteğimi yarım bırakmıyorum seriyi. Bu yüzden de kusura bakmayın arkadaşlar. Telefonum kötü. Telefonumu değiştirdikten sonra o seriyi oynayıp bitireceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin, hesabım da kayıtlı zaten. Şimdi lastiği aldık ve bir tane benzin. Haydi bakayım. Bu arkadaşlar isterseniz bu videodan sonra bu Earn To Die serisinin tek parça versiyonu gelebilir. Full yani tek parça. Haydi bakayım. Çok iyi. Biz burada şey söylemiştim, 8 bölümden ibaret olacak mı galiba. Bu arada hala galiba şeyle geçemedik otobüs ama şimdi bu şeyler eklemeden sonra geçeceğiz gibi. Geçeceğiz. Diyorum buradan sen niye açılma? Bunu da aldık ve iki tane benzin bastık. Böyle oluyor arkadaşlar. Age of Wars Earn To Die serisinin ikinci bölümünde. Earn To Die serisinin ikinci versiyonuna gelmesini istiyorsanız video like atmayı ya da yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Haydi bakayım. Bu arada bendeki tiken çok işimize yarıyor. Hem bu şeyleri parçalamakta hem de zombileri öldürmekte yardım ediyor. Haydi bakayım, geçtik orayı. Birazdan şeye geçeriz öbürüne. Geldim arkadaşlar, az önce işim çıktı. Evet, bunu alıyoruz. Motorları da aldık. Haydi bakın devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Speed Gearbox'u aldıktan sonra arabamız hızlandı ve umuyorum ki artık ikinci şeye geçiş yapacağız.
Çok iyi gidiyor arabada. Bu da arkadaşlar bu arada benim söylediğim gibi 3 tane şimdi on.com'da eski çocuklar anlar, eskiler anlar. On.com'da bunun 3 tane versiyon vardı. Earn To Die 1, Earn To Die 2, Earn To Die 3. Earn To Die 3'te göstermiştim zaten. Hangi arabalar var. Bu otobüs zaten burada sonradan ekleme otobüs yoktu. Allah be, gelmişti, az kalmıştı. Bu arkadaşlar birinci bölümde bu araba vardı, sonra bu vardı, sonra da bu tır vardı. İkinci bölümde bu jip vardı. Sonra jipten sonra yok BMW vardı. BMW'den sonra jip vardı. Jipten sonra da otobüs alıp oynayıp bitiriyordunuz. Üçüncü bölümde bir tane bir arabadan başlıyorsunuz. Earn To Die 2'ni bilenler bilir. Orada en sondaki en sondan ikinci araç. İkinci araç vardı. Sonra bu araca geliyorsunuz. Sonra da bu araçla şey yapıyorsunuz. Ama bu aracı nedense buraya eklememişler. Onun yerine otobüse eklemişler. Ve bunlar böyle bir şey yoktu orada. Bu oyunu geliştirmiş yani. Bu oyun normalde çökmüştü. Oyunun şey yapım şirketi çökmüştü. Ama Not Dopper'di galiba. Not Dopper de böyle daha iyisini böyle çıkarmış. Tam olarak bilmiyorum ne. Yani muhtemelen yani Not Dopper'di. Ben tam olarak bilmiyorum, unuttum ismi. Haydi bakayım. 5 dakika oldu bir video. Birazdan 10 dakika falan, 10 dakikada falan biter bu video. Age of War videosu çok hızlı bitmişti. Haydi bakayım. Haydi. Oradan para aldım mesela 2x'e basmayacağım. 2x'e sonra basacağım. Evet, geldim arkadaşlar. Bunu alıyoruz buradan. Sonra bunu yükseltiyoruz. Şu an yeni Speed Gearbox almak istiyorum ya. Speed Gearbox. Ama bundan sonra BMW aracı gelecek. BMW aracı iyiydi, hoştu ama lastikleri çok küçük. Çok küçük aga. Aşırı küçük. En büyük lastiği bile çok küçük. Minnacık böyle. Taşları var ya, yerdeki taşlar, onları zor bir aşağı. Zor geçiyorsun arabayla. Şimdi buradan bunu alacağım. Bu çok iyi bu arada. Bayağı iyi, böyle ısırıyor zombileri, parçalıyor böyle. Köpek balığı gibi hart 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 yiyor zombileri.
Haydi bak. Bu arada yarın da Age of War videosu çekecek. Normala göre neydi lan normal? Ha, öyle değil sanırım düzen ama şimdi değişti kanal düzeni. Shadow Fight videosu çekemeyeceğimiz için. Yakın zamanda yeni telefonum olacak arkadaşlar. Merak etmeyin, çok da geciktirmeyeceğim onu. En uzak arkadaşlar 2-3 ay gelir. Yani bu eskisi gibi bir yıl falan geçirmez, merak etmeyin. O seride yarımçık bırakmayacağım. Nasıl da böyle Age of War serisinde yarım bırakmıyorum. Bu serileri yarım bırakmayacağım. Kanalda bir tane de olsa seri yarım bırakmayacağız. House of Thousand Doors arkadaşlar. O seriyi yarım kalırsa çekecektim onu. Birkaç ay önce gelecekti onun final bölümü ama bir sıkıntı çıktı. Son bölümde bug oluyordu arkadaşlar. Son bölümde ağacın içinde bir tane şey var. Elmas var. Bu elması almanız gerekiyor. Ben oyunu sildim, yeniden indirdim. Bölümü silip yeniden falan yaptım ama sıkıntı oyunda arkadaşlar. Bölümde değil. Ben de yenisini bulmaya başka sitelerden bulmaya çalışacağım eve dönünce. Azerbaycan'a yani. Yoksa yani ben kendi kafama göre onu yarım bırakmadım. Bu arada bitiyor. Bundan sonra artık silah alacağız. Silah alacağız. Şeyin parası, BMW'nin parasını biriktireceğiz. Ondan sonra bölümü sonlandıracağız. Ben sanırım ki arkadaşlar yarın bir de öyle videolar gelemeyebilir. Çünkü başka şehirde olacağım. Samara'da olacağım. Ve vaktim olmayacak video çekmeye. Ben de çok istiyordum ya. Shadow Fight çekişini ölmesi çok üzüldüm ya. Oyunu çekmeye o kadar hevesliyim ki. Gerçekten. En hevesli olduğum oyun şu hal-hazırda onu çekmek istiyorum en çok. Ama maalesef ki çekemiyorum. Evet. Hemen evet arkadaşlar. Evet, bu sonlandırıyoruz. Her şey hazır. Ben şimdi para biriktirip geliyorum. He, bu arada arkadaşlar Mobizen'de bir sıkıntı çıkmıştı arkadaşlar. Videonu kendi kendine durduruyordu. Hem de video kendi kendine kapanıyordu, böyle kayboluyordu. Bakın şuradaki şey. Ve kayıt da kayboluyordu. Olmuyordu kayıt. Ben de gittim onu internetten araştırıp buldum. Evet, para biriktirip geliyorum. Evet agalar, para artıklamasından birikti. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Öbür serilerde, öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.